Dünyanın en güzel manzaralarından birinden, İstanbul Boğazı'ndan hepinize merhabalar, iyi bayramlar, hepinizin bayramı kutlu olsun. Bu bayram sabahı Gel Anlat ekibi olarak sizin için soft bir program, müzikli, söyleşili, bayrama özel bir program yapmak için buradayız. Konuğumuz Türkiye'de yaşayan en önemli, en popüler, en güzel Kürt sanatçılarından biri Tara Mamedova. Hoş geldin.
Teşekkür ederim Rawin, hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Bugün burada olmak çok güzel, beraber olmak çok güzel.
Teşekkürler.
Öncelikle Türkçemin çok iyi olmadığını biliyorsun. O yüzden artık bu kadarıyla idare edeceğiz.
Hepimiz aynıyız bu konuda. Hiçbirimiz ikisi çok iyi değil.
<chuckles>
O yüzden <laughs> bununla idare edeceğiz.
Bütün halkımızın bayramını kutluyorum. Ümit ediyorum hepimizin yıllarca beklediğimiz barış, huzurun gelmesidir.
Evet.
Tek istediğimiz odur. Hep beraber barış ve huzur içinde yaşamaktır. Yeniden herkesin bayramını kutluyorum.
Teşekkürler. İnşallah bu bayram taleplerinin, dileklerinin gerçekleştiği bir bayram olur.
Evet, güzel şeylere vesile olur.
Sence bizi taşa tutarlar mı? Bir Kürt televizyonundan bir Türkçe program yapıyoruz. Bir de Kürt sanatçı konuğumuz var.
Evet, bence evet.
Bizi taşa tutacaklar mıdır?
<laughs> Evet. <laughs>
Yapacak bir şey yok. İnsanlarımızın çoğu Kürtçeyi bilmiyor maalesef.
Evet, evet.
Biz de onlar için de bir şeyler yapmak zorundayız. Bu programın da...
Ben de o şekilde Türkçe öğrenmek zorunda kaldım. Çünkü anlaşamıyorduk. Birçok çalıştığımız insanlarla, çevremizle. Tabii ki bir dil öğrenmek de güzeldir ekstradan.
Evet.
Ama kendi dilimizi de unutmayalım hiçbir zaman.
Evet. Ona ayrıca önem göstermemiz gerekiyor hepimizin.
Evet.
Biz de zaten işimiz gereği hayatımız işimizden ibaret biraz.
Evet, öyle öyle.
Hepimiz aslında bu konuda üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz.
Tabii.
Daha fazlasına da ihtiyaç var. Kürtçe, Türkçe dedik. Sen kaç dil biliyorsun ve hangi diller?
Ben 5 dili biliyorum. Fransızca, Türkçe, Kürtçe, İngilizce ve Rusça. Tabii ana dillerim Rusça ve Kürtçedir. Sonradan Fransızca ve Türkçeyi öğrendim. Sonradan da biraz İngilizceyi öğrendim. Böyle. Kürtçe Tabii tabii.
Kürtçe vardı ama değil mi? Yani en başından beri Kürtçe de vardı.
Ben Kürtçe ile doğdum. Okula gidene kadar hiçbir zaman Rusça konuşmadık. Evde her zaman Kürtçe vardı. Okula gittikten sonra Rusça öğrendik. O da bizim ikinci ana dilimiz oldu. Bundan dolayı mutluyum. Bu kadar dil bilmek güzeldir. Bunu şimdi anladım. Büyüdükten sonra anladım. Ruhumdan gelen enerjiden dolayı anlıyorum.
Evet.
İyi ki öğrenmişim bu kadar dili.
Çok güzel. İstanbul kaç yıl oldu İstanbul'dasın?
İstanbul 10 yıl. Şimdi bende çok garip bir şey oluyor.
Artık İstanbullusun.
Ben her yerde 10 yıl kalıp sonra gidiyorum.
Ama İstanbul'da kalıcısın gibi 10 yılı geçtin.
<laughs> Şimdi burada 10 yıl tamamlandı.
Evet.
Bilmiyorum artık gitmem gerekiyor mu, kalmam gerekiyor mu ama seviyorum ben. İstanbul'u çok seviyorum.
Sevdiğin belli oluyor. İnsan bir yerde aldığı enerjiyle biraz yaşar.
Evet. Evet.
Senin enerjin hep çok yüksek. İnsanı motive eden bir enerjin var. Sanırım İstanbul'un da enerjisi sana iyi geliyor.
Teşekkür ederim. Evet, ben seviyorum. Yani otantizmi seviyorum. Buradaki kozmopoliten kültürü seviyorum. Çok şey öğrendim buradan. Avrupa'da çok uzun süre yaşadım. Zaten Rusya'da doğdum, büyüdüm. Kırgızistan'da doğup Rusya'da büyüdüm. Ve tabii ki de bizim halka yakın olmak benim için en önemlisi.
Evet.
Yani kendi halkıma yakın olmak ve burada toplu olarak yaşadığım için, toplu olarak halkımı görebildiğim için daha çok mutlu olabiliyorum.
Zorlukları nelerdi? Yani birçok yerde yaşadıktan sonra İstanbul'a yerleşmek, hayatı buradan sürdürmek.
Ben aslında çok çabuk entegre olan biriyim. Yani bu konuda bilmiyorum, çocukluğumuzdan beri valizle yaşadığımız için göçler, oradan buraya sürgünler, buradan buraya gitmek. Benim hayatım sanki şöyle valiz arkamda ve ben sürekli yürüyorum.
Hazır.
Sürekli yürüdüm ve o yolun içinde, o yolun ortasında bir sürü şey başıma geldi. Güzellikleriyle, kötülükleriyle. Bu şekilde devam ettim ve hala devam ediyorum. İstanbul son duraktı şimdilik. Ve inanılmaz derin bir şehir. İnanılmaz farklı bir şehir. Bana çok farklı geldi çünkü benim yaşadığım kültürlerden çok daha farklı bir kültürdü burası. Benim dikkatimi çekti. Burada çok şey öğrendim, çok da zorlandım. Yani ama ben mücadeleyi seven biriyim. Böyle mücadelenin olmadığı yerlerde sanki boşluğa düşüyormuşum gibi, ruhum sıkılıyor.
Ruhun sıkılıyor.
Sanki bu Kürt çocuklarına ait bir şeydir herhalde.
Hayatın kendisi Survivor gibi olunca senin hayatında biraz Survivor gibi.
<laughs> Evet, evet, evet,
Biraz onlardan kısaca bahsetsen, yani Van, Doğu Beyazıt, Kırgızistan, Rusya neden ve ne kadar süre?
evet. Yani şimdi gerçekten bizim bazen bana nerelisin soruyorlar. Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Çünkü hiçbir yere tam olarak ait olamadım ve kendimi bir dünyalı gibi hissediyorum artık.
Ait hissetmiyoruz.
Ama tabii ki de köklerimi tamamen biliyorum. Bizim ailemiz, baba tarafım Vanlı, anne tarafım Doğu Bayezidli, Ağrı. 130 yıl önce dedelerim gitmiş Kırgızistan'a, orada Erivan'a daha doğrusu, Erivan'dan Stalin onları sürmüş Kırgızistan'a. Kırgızistan'da annem babam doğdu. Sonra onlar evlenince bizler doğduk, biz büyüdük. Ama biz nereli olduğumuzu biliyorduk. Çünkü benim dedelerim buradan gittikleri zaman küçüklerdi. 7, 8, bir dedem biraz daha büyükmüş, 14 yaşlarında ve hep ağlardı. Yani bizi O farklı bir dünyanın içinde, farklı bir dünyanın içinde o kadar çok gerçek olan memleketimize yakın tuttu ki inanılmaz yani.
Memleket hasretinin
Biz ağlayarak büyüdük. Ben ilk defa Van'a, Diyarbakır'a geldiğimde
Ne zaman geldin ilk Van'a mesela?
Ben Van'a işte 2010'da geldim ve inanılmaz hüngür hüngür ağladım. Akrabalarımı aradım, buldum, baba tarafımı.
Ne hissettin? Kendini ait hissettiğin yerde somut olarak olunca?
Yani somut olarak tabii ki böyle mantalite çok farklı.
Hı hı.
Yaşam tarzlarımız çok farklı, kültürler biraz farklı ama o dil, o ruh, o sıcaklık, o
Hı hı, hı hı.
<chuckles> genden gelen bir şey var ya hani hissediyorsun, babana benzetiyorsun işte, amcana benzetiyorsun.
Hı hı.
Yani o konuşma tarzları, o dedemin anlattığı o bahçeler, o dağlar hepsi gözünde somutlaşıyor.
Evet. Somutlaşıyor.
Ve tabii ki de çok duygu yüklü bir şeyler yaşıyorsun. Ben çok etkilenmiştim.
Bütün bu çok yerli hal müziğine nasıl yansıdı?
Evet, benim müziğime de öyle o şekilde yansıttı. Bazen dinleyicilerimiz işte hani sorabiliyor, siz caz mı yapıyorsunuz, pop müzik mi yapıyorsunuz, geleneksel mi yapıyorsunuz? Hiçbirini yapmıyorum. Ben neysem onu yapıyorum. Yani ne cazdır, ne poptur, ne tam geleneksel bir müziktir. Gerçekten yaşadığım bütün bu kültürlerin içinde aldığım o altyapıyla <clears throat> müziğime doğal bir şekilde yansıyor. Sesime yansıyor, ses biçimime yansıyor, kullanma tarzına yansıyor, sözlerime yansıyor, işte yaptığım besteleri yansıyor. O yüzden bazen farklı gelebiliyor, bazen yakın olabiliyor, bazen daha uzak gelebiliyor. Bunu anlıyorum çünkü ben böyle bir kültürün içinde büyüdüm ama ben bunu pozitif buluyorum. Çünkü her insanın, her sanatçının bir hikayesi olmalı. Her insanın bir hikayesi var. Ama hikayesinin farkında olup ve bunun üstünde çocuklarımıza, geleceğe o hikayeleri anlatmak gerçekten zordur. Bunun için mücadele ediyorum. Aslında yaşadığım o yaşamı, o hikayeyi, o geçmişi yaşanır kılmaktır kendi sanatımda.
Budur zaten biraz insan ayakta tutan.
Evet.
Peki, Kırgızistan'dan sonrası o sürgün ve sürgün yılları aklında en çok ne kaldı?
Biliyor musun? Hiç unutmuyorum orayı. Yani ben hala rüyalarımda büyüdüğüm bahçeyi görüyorum. Kayısı ağaçlarından düşen böyle 1500 meyve ağacımız vardı bizim. Kendi, evet, bizim bahçede.
Kırgızistan'da.
Kayısılar düşerdi, çekirdekleri içinden çıkardı. Ben o çekirdeklerden gerdanlık yapardım. Boynuma takardım. Onlarla beraber okula giderdim ve dersler arasında o çekirdekleri böyle yerdim.
Kırıp yer.
İnanılmaz bir çocukluk yaşadım göçe kadar. Çünkü bizim mahallemizde Kürt nüfusu çoktu. İşte aşiret aşiret yaşıyorlardı. Belki size garip gelebilir ama tabii Bruki aşireti, <clears throat> Celali aşireti, işte Kolaya falan filan.
Devam ediyordu orada da.
Böyle bir düğün sesi geliyor. Sürekli her gün bir düğün sesi gelirdi. Denge, yani davul ve zurna. Ve biz bilirdik hangi aşiretin düğünüdür.
Düğünü olduğunu.
Biz bilirdik yani düğünün biçimiyle, ritminden, şarkılarından hangi aşiretin düğünü olduğunu bilirdik.
Ritminden.
Akşamları şöyle küçük bir göl vardı, böyle bir çiğ Türkiye, kuyu gibi.
Kuyu.
<clears throat> Böyle annelerimiz etrafında otururdu, böyle yaşlılar otururdu, şarkılar söylerdi. Biz de onları böyle dinlerdik. Çiçekler toplardık. O çiçeklerden o zamanlar şey yapıyorlardı, ilaçlar yapılırdı. Ve biz o bilinçle beraber çiçekler toplayıp veriyorduk fabrikalara, çocuklar olarak topluyorduk çiçekleri. İşte o çiçekleri toplarken yorulurduk. Annelerimiz işte orada tandırda ekmek yapardı, beraber otururlardı, şarkılar söylerdi. Yani ülkemizden uzaktık ama kendimize bir ülke kurmuştuk.
Kültürü ayakta tutarak, dili ayakta tutarak belki
Evet, kültürü, dili, geleneği o kadar yoğun yaşadık ki belki bu son yıllarda gitmişsiniz Kazakistan'a, Kırgızistan'da hala o gelenekler, o kültür çok canlı kalmış olabilir.
devam ediyor.
Evet, bu son 1-2 yıldır benim takip ettiğim kadarıyla biraz oralarda da bir sallantı var ama inanılmazdı benim çocukluğum. Ben çocukluğumu çok özlüyorum. Kokyangak'ı çok özlüyorum. Dersim'e benzeyen bir şehrimiz vardı. Orada büyüdüm. Ve şu anda tek gitmek istediğim yerlerden biri, en çok orasıdır yani, orası.
Senin hikayende annenin ismi çok geçiyor. Yani annen senin için çok önemli bir dağ gibi görülüyor, o hissediliyor.
Evet.
Babanın etkisi?
<laughs> Yani evet, o konuya çok böyle şey yapamıyorum ama babam 2 yıl önce vefat etti.
Başın sağ olsun.
Hepinizin. Ama tabii herkes baba olamıyor.
Evet.
Herkes onun farkında değil. Herkes sarılamıyor. Herkes o sevgiyi aktaramıyor.
Babamla bu konuda biraz mesafeliydik. Benim annem güçlü bir kadındı. Babam da feodal bir Kürt erkeğiydi.
Öncü de bir kadın aynı zamanda.
Çok evet, öncülük yaptı, kendi dil, kültür, Kürtçe dil için inanılmaz çabalar, çalışmalar ve başarılar elde etmiş bir kadındır annem.
Hı hı.
Böyle bir kadını
Sanırım Ezidi Kültür Evi'nin mi kurucusu?
yok, Eleges Kültür Merkezi'nin kurucusudur.
Eleges Kültür Merkezi'nin kurucusu.
10 yıl boyunca sürdürdü orayı. Tabii ki bir ekip kurarak yapmıştı. Benim babam da şimdi böyle bir kadını kaldırabilmek zor. O hayatın içindeki acıları görerek tabii ki ben de çok yakındım anneme ve uzaklaştık.
O zaman şimdi bu senin de canını sızlattığı belli olan konulardan uzaklaşalım. Biraz bayram havasına geçelim.
Evet, bence de.
Bir şarkıyla bayramı biraz güzelleştirelim. Ne var?
Bence bu son zamanlarda biz Bostancı'da konser yaptık.
Evet, çok güzel bir konser. Onu da konuşacağız.
Evet. Narini'yi dinleyelim.
Buyurun.
Hey le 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 esmeri.
Hey le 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 narine, hey le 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 esmeri şirine, hey le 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 narine, hey le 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 esmeri şirine. Sola alinge men teşine, le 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 narine, sola alinge men teşine, esmeri şirine, hey le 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 narine, hey le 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 esmeri şirine.
Teşekkürler. Güzel sesinle, güzel yorumunla şarkı da dinliyoruz Boğaz'ın kenarında.
Evet.
Annenin üzerindeki etkisini konuşuyorduk. Şimdi gelip gidiyor mu İstanbul'a ve neyle uğraşıyor? Devam ediyor mu o öncülüğü?
Maalesef annem şu an hasta, yaşlandı.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda ayakları da yürüyemiyor. O yüzden buraya gelemiyor. Artık beni takip ediyor. Kendi evlatlarını takip ediyor. Bizi eleştiriyor bazen.
Hı hı.
Mesela şunu der, benim sahnelerimi izler. Der ki sen burada boynunu büktün, burada dik durmadın, şurada böyle söyledin, burada hala beni eğitiyor.
Hı hı. Hı. Hala refere etmeye devam ediyor. Hı.
Hala gözü bende. O yüzden onunla gurur duyuyorum, onur duyuyorum ki onun kızıyım.
Çok güzel. Uzun ömrü olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Biraz müziğe gelelim.
Evet.
Bostancı konseri dedik. Bostancı bütün sanatçılar için biraz böyle orada konser verirsem, konserim iyi geçerse ben bir kademe atladım gibi algılanır. Senin de konserin muhteşemdi. Hem çok kalabalıktı, hem sahnen çok iyiydi, kostümlerin çok iyiydi. Kürt sanatçılarında yeni yeni sanırım bütünlüklü olarak sahnesi, kostümü, makyajı, işte görüntü alma tekniği yeni yeni. Bu anlamda ne tür zorluklar yaşıyorsunuz?
Gerçekten hem kendi adıma hem diğer arkadaşlar adına da söyleyebilirim. Çünkü onlarla muhabbet ediyoruz ve biliyoruz. Çok uğraşıyor. Ben kendi adıma şunu söyleyeyim. Sahnedeki estetiğe, müziğime, altyapıya, sound'a çok önem veriyorum. Birçok arkadaş, diğer arkadaşlarımız gibi. Bunun için ciddi bir emek veriyorum ve bunun için hiçbir koşulumuz yok, ekonomik koşulumuz maalesef. Ne yapıyoruz? Bir şekilde işte başka yerlerde şarkılar söylerken, işte konserler, farklı konserler gelinken onu yine oraya yatırıp toplayıp toplayıp öyle bir şekilde konserlerimizi organize edebiliyoruz. Bunun zorlukları büyüktür. İnanılmaz bir emek var. Şimdilik şunu diyemem, ekonomiye dönüştü, işte biz çok rahat devam edebiliyoruz. Böyle bir şey de yok şimdilik. Ama ümit ediyorum ki biz de kendi aramızda Kürt halkı olarak kendi sanatçılarımıza, sanatımıza, edebiyatçımıza, gazetecimize destek olup onların yükünü biraz daha hafifletip ve öyle yapalım ki, öyle bir güç gelsin ki elimizde, müziğimizle dilimizi bütün dünyaya tanıtalım ki bu güç bizde var, bu yetenek bizde var.
Hafifletiriz.
Biz bunu gösteriyoruz konserlerimizde, diğer arkadaşlarla beraber.
Bizde çok şey var. Çünkü biz çok acı çektik. Bizde çok şey var.
Evet. Evet.
Ama bizde o eksik olan ekonomik güç bizi çok zorluyor maalesef.
Sahnen çok da enerjik, yani bir sahne sunumun da var, bir tiyatrocu geçmişin de var sanırım.
Var.
Devam etmiyor ama.
<laughs> Yok.
Ne katkısı oldu müziğine, sahnene?
Şimdi ben Rusya'da eğitim aldım. Rusya'da sanat eğitimi her daldan verilir.
Hı hı.
Biraz insanların ya da çocukların yeteneklerini keşfetmek için ve ben uzun yıllar bunu devam ettim.
Hı hı.
Sadece tiyatro değil, tiyatro, dans ve ses.
Hı hı.
Öyle diyelim. Enstrüman da vardı. Tabii ben enstrümanı tercih etmediğim için geliştirmedim. Sonra tiyatroya geçtim. Uzun zaman tiyatroda kaldım. 3-4 sene. Aynı zamanda paralel olarak dans yapıyordum. Dolayısıyla tabii ki de bu bir tiyatro için, tiyatrocu için de eğer bu üçü varsa çok avantajlıdır. Bir müzisyen için de, bir dansçı için de.
Evet. Evet.
Çünkü sahne bir bütündür. Bütün yönünü bilmek lazım, onu kavramak lazım ve rahat olmak lazım.
Hı hı.
O da sahne sanatı diyoruz. Ona da sahne sanatı diyoruz.
Ben de aynı zamanda tiyatrocuyum, biliyor muydun?
Evet, belli oluyor ama.
<laughs> Gazetecilikle birlikte eş zamanlı ama tabii bende de yok uzun zamandır.
<laughs> Tabii, evet. Uzun zaman, evet.
Bizde tiyatro yok hayatımızda.
Evet.
Peki Kürt sanatçılarının yani bir magazin piyasamızın olmayışı, bir işte geniş herkesin kendine yer bulacağı bir medya örgütlenmelerinin olmayışı sizi görünürlük anlamında da biraz dezavantajlı hale getiriyor.
Tabii.
Allah'tan ki sosyal medya var ve siz her şeyinizi kendiniz yapıyorsunuz ve aslında her biriniz, sanatçıların çoğu, Kürt sanatçıların çoğu bir anlamda kendi işlerini yapan birer gazeteci gibi de çalışıyor.
Evet, evet. Evet, doğrudur.
İşin bu tarafı, evet, işin bu tarafı da keyif veriyor mu?
Sosyal medyacı.
Yoksa angarya gibi mi geliyor?
Yani şöyle bir şey oluyor, gurur duyuyorsun sonradan kendinle ama işin içindeyken o kadar çok yorucu ki.
Evet. Hı hı.
Yani bazen hata yapıyorsun, bazen doğru bir şey yapmayabiliyorsun. Özellikle biz bir şeyler yaptığımızda ve sunduğumuzda mesela biz arıyoruz, diyoruz ki işte ya da bazı arkadaşlarımız dışında işte haber yapalım, sunalım, böyle bir şey oldu, böyle bir çalışma oldu.
Evet.
Siyaseten de ülkede o kadar çok konu var ki, o kadar çok şey oluyor ki acılar yaşanıyor, bir sürü bir sürü şey.
Evet.
Sanata dolayısıyla şey gelmiyor, yani sıra gelmiyor, çok enteresan da olmuyor.
Sıra gelmiyor. Evet.
Dolayısıyla biz de rahatsız etmek istemiyoruz, yük olmak istemiyoruz ve o duygu yaşıyoruz. Duygusal bir davranıştır aslında. Ne yapıyoruz? Kendimiz her şeyi öğreniyoruz. Kendimiz kendi PR'ımızı yapıyoruz, sosyal medyamızı yürütüyoruz, videolarımızı işte birilerini çalışıp onlarla danışıp işte ne bileyim her şeyi kendimiz yapıyoruz tanıtımı için ve bu tabii çok çok zor bir şey.
Evet.
Bir şarkı daha söyleyip sonra da yavaştan toparlayalım, olur mu?
Tamam. Tamam. Ben şarkıyla ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Aha.
Şimdi birçok dinleyicim şey diyor. Sen neden Kürtçe elbise giymiyorsun? Doğrudur. Hani hiç giymedim.
Evet.
Öyle bir alışkanlığım yok ama çok seviyorum. Ama benim abilerim de öyle. Benim iki tane abim var. Biri Mehmet, biri Ali. Şimdi biraz böyle açık olunca direkt beni arıyorlar. Diyorlar ki ya sen gitmişsin Van'a, Doğu Bayezid'e, orası soğuktur. Bir Kürtçe elbise hani diyor demiyor. İşte şey giy, kapalı giy.
Evet. Ama yöresel giyin, sıkı giyin.
Diyor ki yöresel giy, hava soğuktur.
Evet.
Ve o kadar çok böyle bir muhabbet oldu ki aramızda, ben de Mehmet'o diye bir şarkı yaptım.
Aha. Abin Mehmet'in üzerine.
Abimle ilgili, Mehmet abimle ilgili ve o şarkıyı böyle paylaştım. Sanırım insanlar da çok sıcak buldu, sevdi. Tabii diyorlar ama Mehmet abini dinle, Kürtçe elbise giy diyorlar.
Evet.
Tabii ki giyeceğim yani, illaki giyeceğim.
O zaman şimdi Tara söylesin, Mehmet abisi dinlesin.
Dibirayê min hene yek Mehmede dibe keçi welatê me Serhede li bazî dêlê wanî hewa sare cil û bergê Kurdî li bejna xwe ke. Dibirayê min hene yek Mehmede dibe xwişka welatê me Serhede li bazî dêlê wanî hewa sare cil û bergê Kurdî li bejna xwe ke. Mehmetê bira gelekî dilpak e, lê mixabin ew hinekî kumreş e. Royê deh çara awiran davêje, lê di nava xwe de ew bi min şa dibe. Du birayê min hene yek Mehmed e, dibe xwişkê welatê me Serhed e. Li bazî dê li Wanê hewa sar e, cil û bergê Kurdî li bejna xwe ke.
Eh, Teşekkürler. Mehmet O'yu da dinledik. Selam olsun abine. Başka dillerde de şarkı söylüyor musun?
Evet, Rusça söylüyorum, Fransızca söylüyorum. Bu sene bir tane Türkçe de söyledim. Çok sevdiğim bir Türkçe şarkı vardı. Şifa İstemem, Bostancı'da söylemiştim. İlk defa söylemiştim.
Evet, evet.
Çok uzun zamandır o şarkıyı dinliyorum, seviyorum. Onu söylemiştim. Ama çoğunlukla Kürtçe söylemeyi tercih ediyorum.
Peki. Şimdi ülkede yani aslında siyaset konuşmak istemeyen belki insanlarız ama ülkede yeni bir çözüm ve barış süreci var ve herkesin umutları çok büyük. Sanatçılar da muhtemelen bunun yansıması olacak. Senin bu konuyla ilgili izlenimin, dileğin nedir?
Öncelikle biz Kürt çocukları gerçekten hep bir mücadelenin içinde yaşadık, büyüdük. Ve bizim tek dileğimiz barıştı. Onu görebilmek. Çünkü biz çok acılar çektik. Ve dünyada da olan biten her şey. Bu hiçbirimizi mutlu edemiyorum. Biz mutlu olamıyoruz hayatlarımızda. Gerçekten olamıyoruz yani. Burada barışın gelmesi, bu huzurun gelmesi, öncelikle çocuklarımız için, annelerimiz için, babalarımız için inanılmaz bir huzur olacak, umut olacak.
Evet.
Çünkü ölümler olmayacak. Çünkü bu acılar bir daha yaşanmayacak. Kinle, nefretle, bir şeyleri hatırlayarak yaşamak hiçbir şeyi iyileştiremez.
Evet.
Bu yüzden barış tek dileğimizdir. Bunu istiyoruz ve inşallah barış olsun.
Barış olsun. Peki. Bayramdayız. Bayramla ilgili bir şey konuşmadık. Kırgızistan'da da var mıydı? Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı buradaki gibi mi geçerdi?
Evet.
Neler yapardınız?
Biraz farklı yaşanıyor tabii ki bizde işte kurbanlar, işte hayvanlar kesilir, insanlara dağıtılır, çok dağıtılır. Gerçekten işte imkanı olmayan insanlara etler dağıtılır, birbirinin evine gidip gelinir. Ama ben çok böyle aşırı da böyle hatırlamıyorum ama ben o şeyi hatırlıyorum yani öyle bir havanın.
Atmosfer oluşuyor.
Ama tabii biz başka ülkelerde yaşadığımız için biz de daha çok diğer bayramlarda kafada çok kaldı.
Evet.
Ama burada ben bunu gördüm, hissettim. Benim kızım da onu yaşıyor.
Yaşıyorsun. Peki. Çok teşekkürler. Konuğumuz oldun.
Ben teşekkür ederim.
Dileriz senin gönlüne göredir bu buradaki bu program.
Evet, çok güzeldi, çok romantikti.
Evet, gayet güzel bir manzara.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Zahmet ettin, zaman ayırdın, geldin.
Ne demek?
Gel Anlat'ın bu bölümünde biraz bayram havasında geçirelim istedik. Dileriz ki bütün günleriniz bayram tadında geçsin ve bu bayramda herkesin evine, bütün memleketin, coğrafyanın, dünyadaki bütün ailelere bayram olarak girsin ve öyle devam etsin. Programımız elbette başka konuklarla devam edecek. Şimdilik Boğaz'dan bu kadar diyelim. Tekrardan iyi bayramlar.